Arkadaşlar herkese selamlar. Rezan ustamla beraberim şimdi. Onunla beraber burada bulunmak bana müsaade etmesi için, ettiği için çok mutluyum. Arabanın içini tekrardan görüyorum. Şimdi e, gaz kelebeği deniyor değil mi Rezan ustam?
Aynen.
Gaz kelebeğinin temizlenmesi işlemi için ben Rezan ustamla buluştum. E, şimdi o işlere pek de ayak altında bulunmak istemiyorum. Şöyle uzak durayım biraz. E, onlar çalışıyorlar. Ben size kısaca göstereyim ne yapılıyor. En sonunda bir de neler yapıldı onu anlatırım. Basitçe bir video çekmiş oluruz. Kolay gelsin Rezan ustam. Şimdi o gaz kelebeği bu altlarda olduğu için arkadaşlar, Rezan ustam bana geçen de gösterdi. O üst tarafları o yüzden söküyorlar. Tam söküldükten sonra nerede olduğunu birlikte görürüz. Arabanın herhangi bir arıza kodu yok ve ateşleme sistemini de tek tek silindirlere kontrol etti Rezan ustam. Hepsi güzel, enjektörler de güzel püskürtüyor. Onları da kontrol etti. O yüzden tahminimiz gaz kelebeğinin e, tıkanmış olabileceği yönünde. Onu temizleyecek kısmet olursa. Devamını devamında çekerim.
Hişam, diese Metall hat zwei Schrauben.
Vallahi.
Ja. Buradan abi.
Şimdi arkadaşlar Rezan ustam bana gösteriyor. Evet ustam, sen tarif et.
Buranın içi bak. Kamerayı biraz böyle tut.
Görünüyor mu? Tamam.
Şimdi içine
Şöyle mi?
bak, buranın içini görüyorsunuz.
Evet.
Bu tarafa doğru.
Heh, sen heh, şöyle mi?
Bak kirlenmiş aynen. Simsiyah olmuş içi.
Evet.
Şimdi güzel yerine kapanmıyor bu.
Evet.
Kir var arasında. Onun içinde
O gösterdiğin yer tam olarak neresi?
hava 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 çekiyor. Bu tam kelebeğin içi.
Tam kelebeğin içi.
Aynen, kelebeğin aç, açıldığı yer. Buradan hava alıyor zaten.
Evet.
Aynen.
Kelebeğin içi dışarıdan ilk etapta göründüğünde tıkandığı görünüyor.
Aynen. Bunu açacağız şimdi.
Bu neden olur peki? Bunu çok şeyli kullanmadığında mı olur?
Bu
İlk aklıma ne geldi biliyor musun?
çok çok şey, şey devirsiz de şehir içi kullandığı için kullansan araba öyle olur.
Devirsiz. Bu arabaları böyle heh, sıfır alanlar bizim gibi kullanmayı sevmiyorlar.
Ara sıra açıp temizlemen lazım bunları. Aynen.
Patronlar kullanıyor, C E O'lar kullanıyor.
Aynen.
Bir tane C E O kullanmış bunu. Sonra da bankacı kullanmış.
Was?
Das nicht brauche.
Öyle.
Ich was?
Das brauche nicht.
Was brauche ich?
Das weg.
Was weg?
Kann ich nur einschrauben.
Hat zwei habe ich.
Sebebini anladınız mı arkadaşlar? Devirsiz kullanmayla ilgili
Hat eine nur?
Nur ein.
bir problem. Bunun ara ara temizlenmesi gerektiği şu anda belli oldu.
Schon offen. Eine Schraube, schon offen. Mach raus. Hast du Stecker raus?
Nee, muss
Açılacak orası, sonradan temizlenecek.
Bir tanesi açıldı zaten.
Mesela sağdaki böyle açıldı. Hemen göstereyim onu da.
Moment.
Çek.
Soketini de çıkardık şimdi. Bu komple gaz kelebeği diyebilir miyiz buna?
Buradan şimdi gözükmüyor. Gaz kelebeği bu aynen.
Evet.
Hişam, zehn. Mach die vier Schrauben auf.
Dört tane vidayı da şimdi sökecekler. Onluk açıcıyla. Ne diyorsun ona açıcının ismine Almanca? Schrauber mı?
Bu Knarre oluyor buna. Knarre diyorlar Almancası.
Knaro. Hepsi bir ilim.
Türk, Türkçesi cırcır diyorlar.
Cır cır cır. <laughs>
Hişam, tu mal Lappen hier.
Ustam Türkçe anlıyor mu?
Yok, Arap, Arap o.
Nerede o? Arap mı?
Arap. Suriyeli.
Enemin Türkiye.
يا أهلا.
Ent, Entemin Suriye.
سوريا.
Kem Medine? Homs.
أربعة عشر مدينة.
Ha?
أربعة عشر مدينة. vierzehn Stadt.
Vierzehn Stadt, aber ha, kem, äh, min, äh, min äh, Humus oder
Ich äh, Tartus, Latakia, Lasso, Laskiya.
Tartus? Latakya Tartus ya. Ya. Laskiye in Turkish.
Sen Arapçayı da biliyorsun ya.
Yok ya, bilmiyorum. <laughs> Üç beş kelime işte.
تحكي عربي ها؟
ما في كلام عربي.
ما في؟
<laughs> Ama ما في pro ما ما في ما في مشكلة.
دلوقتي عرب غير ما في مشكلة.
Diese Video kommt YouTube ha?
<laughs> شوي شوي.
ها؟
Das YouTuber.
يوتيوب ها؟
<laughs>
<laughs> اخذ sofort kontrolliert worden.
Ähm, ما اسمك؟ ما اسمك؟
ما اسمك كمان اسم.
Deine Name.
Ja, ja, <laughs> ich weiß, sie machen mit Video auch. <laughs>
<laughs> Hişam.
هشام.
Ee, أنا Furkan. Furkan.
شرفنا.
Şerefi. Ben de şeref, müş, e, müşerref oldum.
Bu işin ilginç yeri burası açılmış bir kere. Burası temizlenmiş.
Evet.
Orası temizlenmemiş.
Gerçekten kelebek gibi arkadaşlar. Bakın temizlendiğini söylüyor ustam. Yine de biraz yağ var değil mi?
Burası temizlenmiş bir kere ama gene de var yani.
Yani ga- e, bu gazın geri dönüşümünden mi öyle tortu kalıyor? Neden öyle tortu kalıyor? Siyah siyah. Yağ mı?
Ee, yok yağdan değil.
Başka bir şey mi sence?
Yağdan da olabilir. Şimdi araba yağ yakarsa olabilir ama bu kilometrede çok yani olmaması gerek.
Evet.
Hişam, bunu temizle. Bunu temizle abi. Mach das sauber. Bunu sökelim.
Üç tane dil konuşuluyor arkadaşlar şu an. <laughs> Türkçe, Almanca, Arapça.
Ha. Şimdi bunu sökeceğiz. İşte biraz sıkıntılı ama mecbur sökeceğiz bunu. Başka çaremiz yok.
Evet.
Motora yakıt şu aşağıdaki borudan geliyor. O valf üzerinden motora geçiyor değil mi?
Aynen, buradan motora geçiyor.
Evet.
Bu soğutmacısı, hava soğutmacısı.
Hı hı.
Onları sıfır işini yağ toplanmış yani.
Tamam, ben sana bir şey demiyorum. Sen e, kafan karıştırmayın. Arkadaşlar ustanın başında durdu muydu usta delilenir biliyorsunuz. Biraz uzak duralım. Buralara bakalım. Ee, altıncı silindirin yedinci silindir, sekizinci silindir, yedinci silindir için bakın bu gaz kelebeğinin açılması gerekiyormuş.
Ya was machen hier?
Bobini değiştirmek için. Değil mi Rezan abi?
Aynen öyle.
O da biraz problem. Şunlar olsa mesela lazım olduğunda değişimi kolay, fazla zor değil. Evet. Arkadaşlar motor büyük diye mi artık mühendisler mi çok inceleyip sık dokumuşlar. Orada otuzluk Torx o vidayı çıkarmak için bir sürü plastikleri söktü abiler. Onların yerini boşalttılar. Şimdi ancak ulaştılar. Yine sökerlerdi de geri takmak sorun olabilirdi. Daha evvelki sağ taraftaki e, bir vidası eksik takılmış çünkü. Oradan öngörerek. Bayağı uğraştılar ama şimdi temiz oluyor. Şu plastiklerin hepsi çıktı bakın. Şu sağdaki, soldaki. Yoksa çalışılmıyor. Ne yapacaklar? Mecbur. Şu içeride arkadaşlar gaz kelebeğinin en alttaki vidasını çıkartamadık. Onun için şimdi Hişam abi uğraşıyor. Hedefimiz şey, e, bu gaz kelebeğinin orada birikinti varsa, kurum varsa, yağ vesaire onlar bakılacak, temizlenecek. Şimdi çıkıyor gördüğünüz gibi. E, ve ne olduğunu anlamaya çalışacağız.
Hast du Schläuche da dran?
Temizlenip yola devam etmek değil amacımız. Sorunun ne olduğunu anlamak. Hata kodu vermeden bir sorun veriyor. Acaba neden? Durumuna bir bakalım. Koku ne diyor? Var mı içeride bir şeyler?
Yağ kokusu geliyor.
Yağ kokusu geliyor. Şimdi sökülecek, anlaşılacak arkadaşlar.
En geç doksan binde.
Şanzıman yağı değil mi?
Otomatik şanzıman ya.
doksan binde bir değişir.
En geç. Kendi arabam ben altmış binde bir değiştiriyorum.
Bu da...
altmış bin, seksen bin. Ama en geç doksan binde değişirse iyi oluyor.
Şanzıman yağını değiştirmeye de bir plan yapalım mı o zaman seninle?
Tıkanma falan olmuyor.
Çünkü doksan altı binde bu.
Yaparız. Hiç değişmemişse yaparız tabii.
Hiç değişmediğini biliyorum.
Tavsiye ederim yani.
Bizim diğer Mercedes de yüz on binde. Ee, onunkini de değiştirmemiz lazım. İki tane plan yapalım seninle.
Aynen olur o.
Çünkü benim de aklımda var. Mercedes demiş ki yüz yirmi bin ile yüz elli bin arası değişilmesi lazım dizel.
Diyorlar mı?
Diyor.
Eskiden diyorlar değiştirmeyin. Şimdi herkes ömür, B M W mesela ömürlük diyor ama.
Ömürlük diyorlardı. Ne diyorsun? Bu bir taktik mi? Arızalansın araba gelsin bize taktiği mi?
Zu viel auch.
Ha, bu arada açtılar arkadaşlar. Bakalım neler varmış.
Ist offen, ne?
Ja, das muss.
Bisschen offen ja normal.
Ja, das so zu.
Welche links, welche rechts?
Das ist
Das hier, ne?
das wird sauber recht. Äh, diese links, sorry.
Hm. Bu normal ya.
Die zu komplett und gucken.
Kaybolmuş ya. Şimdi Furkan abi burası şimdi bu kelebekler genelde metaldan oluyor.
Hı hı.
Bununki plastik. Şimdi bu gidip geliyor ya.
Hı hı.
Buraları yemişse biraz hep hava yani açık kalır.
Hı hı.
İyicene kapanmaz. Ama öyle bir şey yok bunda sanki. Ben görmüyorum.
Evet.
Öyle sürtme falan yok.
Başka şeyler de çıkabilir canım. Açıp bakmadan anlayacak şeyler değil bu son sonuçta.
Aynen. Sürtme yok yani, gözükmüyor.
Evet.
Sürtme falan yok bunda, temiz gözüküyor.
Anladım. Bu tarafta temiz aslında o zaman.
İki taraf da temiz değil mi?
İki tarafta temiz.
Ama işte bu tarafta yağ var. Bu yağı şimdi temizlememiz lazım.
Kelebek temiz ama içine yağ mı biriktirmiş biraz?
Biraz yağ birikmiş. Bu, bunun içine de yağdan olmaz aslında.
Ama ondan da olmaz mı diyorsun peki? Olmaz. Bu pat patın başka bir sebebi var o zaman.
İşte bu iyicene kapanmıyor veya kir, kirli olduğu için de öyle yapıyor.
Evet.
Ondan yapabilir. İşte önce biz bunları temizleyelim, geri takalım.
Tamam. Adım adım.
Adım adım bakacağız buna.
Şirit per şirit mi diyorlar abi Almanca?
Aynen. Schritt, Schritt für Schritt.
Schritt für Schritt.
Aynen.
Tamam. Almancamızı da geliştirelim arkadaşlar. Rezan abi çok küçükten gelmiş buraya, değil mi?
Aynen. Ben Kindergarten'a bile gittim buraya.
Kindergarten'dan beri burada. Sana benim oğlanı çırak versem bedavaya. <laughs> Hepiniz vallahi öğrensin senden iş.
Gelsin ya, sıkıntı yok.
Çok sevinirim yani bir şeyler böyle eli tutsa. Şunu getir şunu götür de öğrense.
Olur. Yaşı kaç?
on.
On daha küçük ya. Yas Almanya'da sıkıntı çünkü.
Kaç yaşına gelmesi lazım?
Ee, kanunen on beş yaşından sonra gelebilir.
on beş yaşından sonra. O zaman bir iki sene daha bekleyelim de sana yardıma geliyormuş gibi gelsin.
Aynen, bir üç dört sene bekle. Olur o zaman, aynen.
Çünkü bir şey olursa da başına bir şey gelirse de sıkıntı olabilir arkadaşlar.
Aynen, yasak çünkü.
Evet.
Cezası da çok büyük Almanya'da. Şimdi araba çocuk işi diyorlar, çocuk işi Almanya'da çok sıkıntılı.
Ama on beş değil mi? on beş.
on beş yaşından sonra çalışabiliyor.
Tamam. Yani lise okurken gelecek.
Aynen.
Öğleden sonralara okuldan çıkınca.
Aynen öyle. Buraları bir süpürgeyle temizleyelim.
Şimdi arkadaşlar bir ara özet geçelim. Bunlar aslında e, kelebeklerde kapanma açılmada zorlanma yok gibi görünüyor. Ama şunların içerisinde birazcık yağ biriktirmiş ama ondan da olacağını düşünmüyoruz. Temizleyeceğiz. Başka bir sebep olabilir. Rezan abinin arabayı sürmesi lazım gibi geliyor bana. Veya alttan bakacak turboya, bilmiyorum. Durduğu yerde zaten yapıyor. O zaman belki fikirleri değişir. Neden olduğuna dair. Belki başka bir bobinden, bilmiyorum.
Her şey tamam çok güzel de ama orada yaşamak ayrı bence. Yaşamadım ben ama bence ayrıdır.
Çalışması zor. Çalışıp da öyle harcayamazsın.
Çalışması zor. Para, para kazanmak çok zor orada.
Çok zor.
Mesela ben bu kafayla orada ben de çalışamam.
Rahat edemezsin yani.
Rahat edemem ben. Bir de sistem değişik yani. Diyelim ki yüklü para götürüyorum oraya. Mesela diyelim ki bir milyon euro var.
Heh.
Türkiye'ye getireceğim, iş yapacağım.
Evet.
O parayı ben üç ayda batırırım orada.
Ya insanı kandırıveriyorlar ya.
Bir de bir de bir de insan, oradaki insan biraz onlar kurt gibi biliyor musun?
Kurt gibi kurt.
Hepsi kurt gibi, vampir gibi.
Nereden kazıklayabilirim hesap ediyor seninle konuşurken.
Onu bilmiyorum da işte ama değişik sistem değişik çünkü. Bu sisteme göre orada çalışmak istiyorsan kaybedersin.
Evet. Burada biraz daha güven üstüne değil mi?
Burası daha güvenli ya.
Yani sana güveniyor insan, arabasını emanet ediyor.
Birincisi o, bir de mahcup değil yani.
Evet.
Mecbur değil yani. Burada kim biraz kafasını çalıştırsa işini yapar, kazanır.
Evet.
Kendi doyurur burada yani.
Evet abi.
Mesela burada sosyalden geçinen insan bile her gün isterse pirzola yiyebilir.
Hı hı.
Orada kim pirzola yiyor? Kim yiyebilir?
Abi bir de bir şey <laughs> pahalıymış.
Kim yiyecek pirzola?
Buradan pahalıymış bir de.
Pirzola?
Bilmiyorum yazın dikkatini çekti mi de.
Çok pahalı.
Çok pahalıymış.
Çok pahalı, aşırı derecede.
dokuz yüz lira falan kilosu. otuz euro yapıyor abi. otuz euro yapıyor. Burada yirmi dört euro, yirmi üç euro.
Aa tamam, diyelim ki biz tatil yerlerine gidiyoruz. Oralar tabii ki biraz daha pahalı.
O normal. Ben kasa fiyatını söylüyorum.
O normaldir. Ama böyle de düşünme lazım. Şimdi diyelim ki sen İstanbul'da yaşıyorsun. Normal işin var.
Evet.
İşin de güzel diyelim.
Evet.
Sen benim gibi Alaçatı'ya gidip bir hafta takılamazsın orada.
Saklamaz.
Senede bir kere. Ben giderim buradan.
Az evvel sen söyledin ya, yine söyler misin bilmiyorum. Günde belki insan bin euro harcıyor.
Bin euro harca, yani harcamışız biz bence.
Alaçatı'da evet.
Öyle, orası öyle.
Tatil yeri başka.
Burada işte ama oradaki insan yapamaz ya. Çünkü ben gittiğimde oturduğumuz mekanlardan belli yani yerli yok orada.
Çok zengin.
Hepsi yabancı. Yerli yok.
Çok zengin.
Yerli varsa da yani çok zengin birisi olması lazım.
Evet. En çok Alanya, şey, Ayvalık'ı mı sevdin, Alaçatı'yı mı sevdin?
Ya şimdi iki ayrı bir yer. Şimdi ikisini birbirine kıyaslayamazsın.
Hep gittiğinde gitmiyorsun Alaçatı'ya.
Değişik yer yani. Değişik.
Değişik yerler.
Bu iyi, o iyi diyemezsin. Değişik.
Huzurlu biraz daha çok Alaç şey Ayvalık.
Ayvalık tabii o ailelik bir yer.
Aile yeri.
Aile falan, ailene gidersin yani.
Alaçatı'da hareketlilik olarak çok hızlı.
Ama Alaçatı'ya aileni götüremezsin bence. Bilmiyorum. Ben götürmem.
Evet. Ben de götürmem.
Hiç açtım canım.
Şimdi burayı taktı arkadaşlar Rezan abimiz. Buraları falan hep çıkarmıştı. Çünkü alt taraftaki vida sökülmemişti. Şimdi sağ tarafı takıyoruz.
Zor takarım.
Beklediğimiz kadar kötü çıkmadı sol tarafın içi. Ama yine de bir bakacağız, deneyeceğiz. Neymiş anlayacağız.
Muhabbete devam ediyoruz arkadaşlar Rezan Ustam'la, Hişam abimle. Şimdi elektrikli arabaları soracağım Rezan Ustam'a. Laf lafa açsın. Sevmiyorum benim gibi.
Hiç sevmiyorum. Hayatta kimseye de tavsiye etmem. Çok yeni bir şey çünkü.
Ya al. Çok yeni. Bu menzillerini artırmaya çalışıyorlar bir yandan. Şimdi alanların elinde patlayacak gibi geliyor bana.
Bana da öyle geliyor.
Geçen Çin'de Xiaomi diye bir telefon markası var ya. Araba üretmişler. yirmi beş dakikaya iki yüz kilometrelik şarj yapıyormuş.
So kommt das Ja. Ja, so.
Şimdi o araba çıkarsa mevcuttakiler ne yapacak?
So.
Değerleri düşer.
Ne, so ist korrekt. So ist korrekt. So.
Kafalarını karıştırıyorum.
Warte mal, bakalım.
<laughs>
Und das so. Tamam. Tamam. Abi elektrikli araba alırsan şimdi şu an Tesla alacaksın.
Evet.
Tesla'dan başka elektrik araba hepsi boş. Hepsi daha yeni. Tesla kaç?
Hiç test ettin mi şöyle?
Tesla. Ben Tesla'yı sürdüm. Bu e, S modelini.
Heh.
En üst model.
Evet.
Bu bin yüz P S mi bin yüz beygir mi ne oluyor? En üst modeli. Çift motorlu olan.
Evet. Plaid S'ler var onlar da.
Abi a- arabayla alakası yok bence, bilmiyorum. Ben hiç öyle
Teknolojik bir iş giden bir şey.
kendimi çok kendimi çok kötü hissettim biliyor musun? <laughs>
<laughs> Senin etkinin çok az olduğu bir araba.
Abi bilmiyorum, ben ilk kez gazdan korktum. Gaz pedalından ilk kez hayatımda gaz pedalından korktum.
Evet. Hayvani hızlanıyor.
Ya normal yani anlatamazsın yani, binip sürmen lazım.
Konforlu mu? Gidişinden de mi şey?
Normal değil yani, çekişi yani çekişi var ya, normal bir şey değil yani.
Hı. İnsanlar sever mi sence ileride böyle şeyleri?
Yani hani uçağa biniyorsun ya, uçak kalkış yapıyor ya, çok sana çok tuhaf geliyor.
Evet. Evet.
Şimdi bu onun beş katına hesapla.
Aa.
Ya. Uçak bile öyle şey yapıyor ya. Uçak hiçbir şey.
Ra- rahatsız edici seviyede mi? Yani tabii ki motor motor da insana bağlı.
Tabii insana bağlı ya. Şimdi beni rahatsız etmez.
Sevdin mi sen?
Tabii ki ama işte alış, insan alışması lazım biraz.
Evet. Fren falan kendi yapıyor. Ona alıştın mı? Ayağını frene götürmeden yavaşlıyormuş falan.
O, o da var işte ama işte bilmiyorum. Ben o mesela hoşuma gitmedi o. Kendine fren yapıyor, kendine şeyine giriyor.
Ne diyorsun? Önümüzdeki on yıl, yirmi yıl elektrikli olacak mı sence?
Olacak. Olacak.
Olacak.
Mecbur olacak.
Evet.
Benim fikrim ne biliyor musun?
Ne?
Şimdi iPhone nasıl geldi? Piyasayı alt üst etti.
Hiçbir şey yokken Nokia'yı er- ezdi geçti.
Tesla da aynısını yapacak.
Evet.
Onlar öyle boşu boşuna gelip Almanya'da fabrika kurması. Millet Almanya'dan kaçıp başka ülkelerde fabrika kuruyor.
Doğru söylüyorsun.
Bunlar geldi buraya kurdu. Yani bence bir şeyler var.
Gelecek Tesla.
Ee, ismi neydi o? Elon Musk mı?
Elon Musk deli adam.
Yani, yani boşu boşuna her devletin e, cumhurbaşkanı gidip aynı masada oturmuyor. O, o bence bir şeyler var.
Var bir şeyler çeviriyor.
Bir şeyler çeviriyor. Bir şeyler de olacak yani kesin.
Alt, altı sağlam yani.
Zaten şimdi bir araba çıkartıyorlar Tesla. Halk için Golf tipinde bir şey. Küçük öyle normal araba.
Hı.
O süpürür piyasayı o zaman.
Golf A üç sıfırı yirmi sekiz bin dolar.
Ne diyorsun ya?
Millet biner.
Model üç bile uygun geldi şimdi bana. Model üçe baktım.
Aynen. yirmi otuz bin lira.
Abi Golf mu alırsın, onu mu alırsın?
Bilmiyorum şimdi biz biz şimdi biz farklıyız.
Dizel Golf mu alırsın, onu mu alırsın?
Sen halka bakma, halka bakman lazım.
Evet.
Şimdi halkın yüzde kaçı arabalardan bizim gibi aynı anlıyor? Ya yüzde on var ya yüzde beş var ya, ya var ya yok.
Az da yani. Süreyim gideyim kafasında insanlar.
Aynen. Onlar işte alır.
Alır. Çünkü sorun çıkarsın istemiyor.
Aynen. Garantili araba zaten dört beş sene kullanır.
Garantili araba. Şu şey batarya şeylerini.
Şimdi Golf, Golf temiz bir Golf'a bak mesela, diyelim ki sıfırdan Golf sipariş et. Biraz ekstra koy, otuz bin liraya buluyor.
otuz geçer.
otuzu geçiyor bile.
Geçer.
A üç kırkı geçiyor ya.
Geçer abi.
Ya. Audi A üç kırk bini geçiyor.
Almanya'nın geleceği parlak görünmüyor. Otomobil endüstrisi çok yüksek çünkü burada.
O işte
Satamayınca ne yapacak? Halk diyorsun alır diyorsun.
mecbur alacak işte.
Evet. Bakalım ne olacak. Sen ne yapacaksın o zaman?
Mes ben mi? Ben.
Elektrikli arabaları öğreneceksin.
Ben antikaya bineceğim o zaman. Antikaya yasa, yasak olmaz.
Antik evet.
Bence olmaz, yasak olmaz ya.
Yasaklamazlar canım. Şeyi de kaldırdılar ya. Biz, biz herhalde görmeyiz o yasağı. Vefat ederiz o zamana kadar.
Aynen öyle. Araba çıkartmış. Bazen internette, TikTok'ta falan görüyorum.
Çok dandik de marka var. Çok kalite marka da var.
Ama işte çok dandik, çok dandik olduğu için burada satamıyorlar.
Xiaomi'den korkuyoruz ama buraya gelecek.
Ama Xiaomi, Xiaomi, Xiaomi'yi geçen gördüm, ben şokta kaldım yani. Tam Panam, e, Taycan gibi yapmışlar. Porsche Taycan gibi.
Abi ne demek beş dakikada iki yüz kilometre şarj ya? İnsanların demek ki günlük ihtiyacını beş dakikada çözecek demek.
Aynen.
Benzin alıyoruz iki üç dakika. beş dakika bir şey değil. En büyük problemi çözüyor adamlar.
Aynen.
Zaten herkes günlük kullanıyor arabayı. Uzak yerlere uçakla gidiyorlar. Trenle gidiyorlar.
Aynen öyle. Eskisi gibi kimse öyle yol gitmiyor ki fazla.
Gitmiyor, gitmiyor.
Mesela ben geçen şeyde Münih'ten araba almaya gittim. Baktım arabayla gidip gelsem bir şoför yanıma alacağım. Öyle böyle olmuyor. Uç, uçak biletlerine baktım. Köln'den Münih otuz altı euro.
Aa bedavaymış.
<laughs> Oradan indim.
<laughs> Bedavaymış. Çok iyi. Bir saatte indin.
Bir, sa- bir saat bile tutmadı ya, kırk kırk beş dakika.
Ya. Şimdi planımız ne bu arabayla ilgili? Rezan Ustam.
Abi bu kelebekleri temizledik şimdi.
Hı hı.
Geri takıyoruz. Ben bunu bir bilgisayarla anlayan edeceğim.
Tamam.
Ondan sonra bir tur atacağım bununla.
Tamam. Beni de alır mısın yanına?
Tabii tabii ya.
Tamam.
Mecbur gelecek. Ben yalnız <laughs> Evet, yanıma gelirsin.
Beraber gidelim. <laughs>
Bir tur atarız. Ondan sonra bakacağız. Düzeldi mi? Hatayı bulduk. Şimdi bir iki ay sonra gene hata geldi mi? Bu yağ nereden geliyor ona bakacağız.
Evet.
Şimdi biraz yağ olması normaldir benzinli arabada.
Evet.
Sen seviyeyi nasıl gördün? Yağ e, kaçırma seviyesini. Kritiğe yakın mı? Çok mu az?
Yok, çok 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 değil yani.
Çok değil.
Az az olmayabilir ama.
Deneyeceğiz, bakacağız.
Denemek lazım işte. Şimdi yedi altmış her gün tamir etmiyoruz.
Doğru. Oraya doğru.
Her gün tamir ettiğimiz bir şey, araba değil.
Tabii.
Piyasada çok olan bir şey değil. Şimdi Golf olsa ne bileyim beş, beş otuz üç bin motor dizel olsa onlar hepsi her şeyi hemen hemen aklımızda tutuyoruz çünkü çok yapıyoruz.
Evet.
Ama yedi altmış araba her gün yapmıyoruz işte. Onun için
Normal. Deneyeceğiz.
Almanlar diyor Schritt für Schritt bakacağız.
Şirit für şirit. Aynen öyle.
Was machst du da? Was machst du?
Planımızı duydunuz arkadaşlar. Birazdan e, montaj işlemi tamamlandıktan sonra Rezan Ustam'la beraber yola çıkacağız.
Was ist das?
Bir bakacağız.
Das würde ich sagen.
Neymiş, ne değilmiş.
Welche Schraube? Diese Schraube hier.
Ustamın gözüyle, ustamın ayağının hissiyatıyla arabadaki o e, titremeyi kendisinin görmesi tabii ki en iyisi olacak.
Das war
Bakalım bu şekilde devam edeceğiz.
Das ist der Kunststoff und
Bizim araba da puf puf yapıyor arada. Onu anlamaya çalışıyoruz. Bakalım ne olacak, ne çıkacak önümüze. Rezan Ustam bütün testleri yapıyor şimdi.
Äh, wir wollten morgen machen, ne? Können wir das machen?
Telefonla konuşuyor.
Ja, weil
Hata vermeyen bir hatamız var arkadaşlar. Herkesin hassasiyetine göre farklılık arz edebilir ama biz onu duyduk. Çözmesi de pek kolay değil. Rezan Ustam bakıyor. Eğer ki kısmet olursa, bir şeyler fark ederse bakacak. Çünkü arıza vermiyor. Arıza vermeyen bir puf puf sesi var değil mi ustam? Çalışma esnasında soğukken daha çok. Birlikte şimdi test ediyoruz bakalım. Cihazıyla bakıyor bir yandan da. Neticeleri paylaşacağım. İlk altı silindirin çalışma sistemine baktık. Şimdi geri on iki, on, on, onlar geri kalanlarına bakacağız şimdi. Şuradan seçiyor şimdi ustam.
Abi saat gibi çalışıyor. Hiçbir şey yok. sıfır iki sıfır bir.
Egzoz sisteminde mi acaba bir şey var ya?
Hata atar. Egzoz sistemde hemen hata atar.
Hata atar diyorsun.
Ya bence ya bir bobin gitmek üzere.
Hı hı.
O yak- çok yakın bir mesafede şey olur. Yakın bir zamanda hataya atar da ya da bir injektör gitmek üzere. Şimdi tam bozulmadığı için hata da atmıyor.
Hı hı.
Sistem de bir şey göstermiyor. Teker teker bakıyorum da yakıta falan da bakıyorum. Ateşlemeye bakıyorum. Hiçbir şey yok ateşlemede. Gözükmüyor.
Gitmek üzere olan bir bobin veya enjektör senin o gördüğün yerde de ufacık da olsa bir işaret vermez miydi?
Çok ufak bu işte.
Evet.
Çok ufak bir şey. Yani beş altı saniyede bir sekiz yüz R P M'den yedi yüz altmışa falan düşüyor. O da işte motora normal geliyor. Yani şey beynine normal geliyor, hata atmıyor.
Hı hı.
Şimdi daha çok yaparsa hata atar.
Bir tane, evet. Bir tane, iki tane bobin almıştım. Şu anda bir tane de bobinim var aslında. Onu bilmiyorum nasıl test ederiz.
Ama işte ya, ya süreceksin tam bozulana kadar değiştireceğiz.
Hı hı.
O zaman çünkü dört silindirli araba olsa teker teker değiştirip bakarız.
Evet.
Şimdi on iki silindire hep aç kapat aç kapat. O da mantıklı bir şey değil.
Evet.
Benim tavsiyem bekle, biraz daha sür, bir bak ne olacak.
Evet.
Hiç olmadı, hiç değişiklik olmadı. O bobini teker teker değiştireceğiz.
Evet.
Başka çare yok.
Anladım.
O da olmadı mı artık daha <laughs> çok şey. Ama olur ya, bir şeyler vardır bunda işte. Önceden yoktu değil mi bu?
Şimdi bobini değiştirince önceden, ya en baştan beri bunu ben hissediyorum aslında. Bu hafiften e, silkelemeyi. Bobine yorduk, enjektöre yorduk, bujiye yorduk ama e, bujilerin hepsi değişti. Enjektör problemli görünen de değişmişti. Şimdi ikinci bobinde hata veriyordu senin o gördüğün en son hata. O da değişti. Ben iki tane bobin almıştım. Bir tane var şu an çalışan. E, daha açmadığım kutusunu bagajda duruyor. Artık nasıl uygun görürsen.
Bak yapıyor. Ben hissediyorum.
Sen şimdi benden daha keskin duyuyorsun.
Ben hissediyorum ya.
Hissediyorsun. Kulağını oraya verince benden daha keskin. Ben ben fark edemedim, sen fark ettin bak.
Bak gene yaptı.
Evet.
Abi istersen sen nasıl istiyorsan sen kararını ver. İstersen teker teker değiştirip bakacağız bobinleri. İstersen de biraz bekle, biraz sür daha öyle bir bin kilometre yap bu arabayla. Bin, bin, bin kilometre şey olur bence ya. Hatası çıkar ortaya. Hiç çıkmadı mı gene mecbur dediğin gibi.
Ne diyorsun biliyor musun? Ne diyorum biliyor musun? Bu başından beri bu problemi ben hissettiğim için bobinse bobini de yani değiştirelim gitsin bence. Yani bir tanesinden mi problem, bir tanesi değiştirince diğeri de problem olacaksa Bu da, bu da çok iyi bir yöntem olmaz. Bir, bir tanesini değiştirmek.
Şimdi B M W'ye götürsen bu arabayı, adamlar ne der?
Bobinleri değiştirir geçer.
on iki, on ikisini değiştirir.
Değiştirir.
Komple değiştirir.
Aynen.
Hata gider tabii ki o zaman.
Hata gider. Şimdi şunu düşünüyorum. Bobinin çalışma mantığını sen daha iyi biliyorsun illaki. Bunların bir tanesi değişme zamanı gelince diğerleri de gelir mi?
Gelir.
Bobin öyle bir parça mı?
Bobin öyle bir parça işte.
O zaman bobinleri değiştirmemiz lazım.
En mantıklısı zaten. En, ama işte ben ekonomi düşündüm biraz, biliyor musun?
Ekonomi düşünüyorsun. Onu anlıyorum. Beni düşündüğünü de fark ediyorum.
Aynen.
Ama bu sefer de verimsiz bir çözüm olur. Bir tanesini değiştirirsin, yine benzer bir problem olur.
Aynen öyle.
O, o zaman ne olacak?
Aynen. Tabii ki en iyi en iyi şey çözümü tabii ki hep bobinlerin hepsi değiştir.
Tamam. O zaman ikinciyi biz değiştirmiştik.
Hepsini değiştireceksin. Onu değiştirmeyelim.
on bir tane alayım ben.
Bir tane var, on tane alırsın zaten.
on tane alayım.
Aynen.
on tane bobin sipariş edelim. Bu Delphi marka herhalde iyi.
En iyisi N G K.
N G K.
En iyisi ondan sipariş et.
Yani bunu sen mi yaparsın, ben mi yapayım, nasıl istersin?
Delphi bilmiyorum. Değişmesi mi?
Yok yani siparişi falan.
Evet, fark etmez.
Yani yapayım geçeyim diyorsan, pratikse senin için tamam.
İsterseniz hiç fark etmez. Ben de yaparım, sen de yaparsın. Benim için fark etmez.
Temiz olsun, kafamız rahatlasın.
Aynen.
Ee, bobinleri bence değiştirelim.
Tamam.
Ee,
Zaten bir süre sonra ona değişmesi lazım.
yani ben bunların orijinal bobin olduğunu düşünüyorum.
Yani değiştirsen de
doksan yedi binde arabada. Bence hiç değişmedi.
bence de değişmemiş yani, belli zaten.
Evet. Tamam, o zaman kararımız şu. Bobin sipariş ediyorsun abi. Gelince değiştiriyoruz. Ben sana getiriyorum arabayı, anlaştık.
Tamam. Tamam. Öyle yaparız.
Böylelikle karara bağladık arkadaşlar. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Bay bay. Ciao bella.